I try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue.
Yes! Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Çok sevindi diye o da seviniyor. Tamam ben sevindim, tamam yeter, sen de sevindin. Bekle, hayır bekle. Otur, otur. Hayır otur. Otur. Oğlum otur diyorum, zıplıyor ya. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Birçok arkadaşımın sorduğu gibi abi modifiye yap arabayı, modifiye yap diyordunuz. Ben de yapmaya karar verdim. Ondan sonra böyle de bir video çekeyim dedim yaparken de. Eğlenelim, muhabbet edelim, sohbet edelim. Videomuza geçmeden önce arkadaşım Efe bana eşlik edecek. Kardeşimdir, canım ciğerimdir, kuzu sarmamdır. Gelsene oğlum. <laughs>
Ne çekiyorsunuz burada? Röportaj mı o? Ne o?
Evet, ondan sonra bir de Niyazi'miz var. Niyazi kendini çekebilirsin istiyorsan.
Evet. Bir de ben.
Ben bu ekibin
Böyle 3 kişilik bir ekibiz şu an.
3 kişilik bir ekiple eğlenerek güzel bir video çıkartacağız.
Aa.
You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. I try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you have to. Yeah, yeah, yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right.
Bitti. Tamam. Birinci lastiğimizi çıkardık. Bu lastiği de şimdi güzelinden böyle bir şey yapalım. Siyah boyayalım. Ondan sonra halledelim. Okey. İlk ne yapacağız Efe?
İlk ne yapacağız?
Jantı boyayalım.
İlk önce jantı boyayacağız. Ondan sonra bantlarını çekip etrafını boyayacağız.
Tamam.
Hayır, ilk bijonları boyayacağız.
Bijonları boyayalım değil mi? İlk bijonları boyayalım o zaman.
Aynen.
Tamam, ilk bijonları boyayalım o zaman.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, ain't enough. It's like being hooked up to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. If you can't be beside along my heart.
Of me now, the way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do.
Evet. Mert Savaş yavrum. Aynen. Eyvallah. Cansın. <laughs> Bir abone daha kazandık. <laughs> Şimdi <laughs>
Yine siyah boya atarız ona ama.
atarız atarız, şimdi atacağız onu. Ah pardon.
Aldım kuru.
Halledebiliyoruz. Devam edelim. Şimdi takalım. Bijonlar nerede?
Burada.
Sen git, ben getiriyorum.
Sevsene şunu Zek.
He?
Zek sev şunu Zek.
Zek.
Bu sanırım ya abi.
Evet.
Üzerinde bir şey mi var?
Benim mi?
Evet. Boşsun yani, boş geldi.
Evet.
İki tanesini yaptık, onu da çek kanka.
Bir saniye, tamam.
Bekle. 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 Zıpla. Aferin. Aferin. Zıpla. Aferin. Şu nasıl zıplıyor ya?
Süper.
Çok fena zıplıyor. Çok deli zıplıyor yani, efsane bir köpek. Adamım.
Çağır. Çağır.
Otur. Hayır. <laughs> Otur diyorum, zıplıyor. Otur. Otur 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 otur. <laughs> Arkadaşlar, ben bu video için 2 gün uğraştım. Arkadaşlarım da uğraştı sağ olsun. Canları var olsun. Eyvallah. Ellerim çok kirli. Son zamana geldik. Şu an arabayı göstereceğim size. Tamam mı? Öpüyorum sizi. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Videomu paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saygılı, sevgili, bana abone olan tüm kardeşlerime. Eyvallah.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, çöp bırakmadım. Şurada bir tane buldum. Onu da alayım hemen hızlı bir şekilde. Tamam mı? Çöp bırakmadım. Bu taraftan duruşu böyle. Bence 10 numara 5 kıyak 10 numara bir şekilde bir şeyler yaptık yani. Şöyle dönelim. Onu boş verin. O çöp değil. Şöyle geldik. Bir de şöyle bakın. Bence çok güzel oldu. Daha da rötuş yapacağım, boyayacağım. Kenarlarını böyle yağlı boyayla boyayacağım. Bugünlük bu kadar. Çünkü akşam çöküyor, akşam sıkıntı yaşayacağım. Bay bay.